Şu küçük zayıf patatesten bana bir tane verin mi?
Bu arabanın rengi kırmızı ve 1 numara.
Zayıf olandan. Şu.
Bunu garaja yerleştirelim.
Bak çatal bak.
Onun yeri birinci garaj.
Kız şu küçük olan. Buraya kim oturacak?
Buraya anne oturacak.
Ben?
Sen buraya oturacaksın baba.
Ebe?
Ben bulacağım, ben bulacağım.
Ama şundan bir tane vereydin, canım istedi ya.
Anne baba olmaz hepsi.
Nasıl olmaz? Küçük zayıflardan bir tane ver ya. Az kızarmışlar.
Hayır.
3 numaralı garaja yerleştirelim.
Ne o, ayran mı? Ayran istemiyorum ben, bir tane patates istiyorum.
Ama baba istemiyorsun da. Bak pamuktan çıkmış.
Ama ya lafı değiştirme, bir tane patates ver.
5 numaralı araba için garaj bulacağım.
Ölüyorum açlıktan, bir tane ver.
Ben de 4 numara için.
Bir tane ver, hasta olacağım ben.
Olmaz baba.
Hadi hadi hadi.
Lan ne aptal çıktın sen, bir tane versene.
Oy çarptım. Oy.
Ayıp ya. Şş, şu küçüğü bir tane alayım ya.
Ay olmaz.
Şu. Bak ya, çatal batırdı aldı. Bir tane verir misin?
7.
Neyse istemiyorum artık, vazgeçtim.
Deli çocuk. Merak